Buğday Tanesi filmi Türkiye ile Endonezya arasında kurulan gönül köprüsünü Erzincan'a taşıdı. Erzincan Kültür Eğitim Vakfı tarafından Erzincan Kültür Merkezi'nde düzenlenen programla Endonezya ve Erzincanlılar arasında gönül köprüsü kuruldu. Programda İstanbul Milletvekili Serkan Bayram'ın hayat hikayesinin konu edildiği Buğday Tanesi filminin gösterimi yapılırken Endonezyalı sanatçılar da şarkılar söyledi. Yöresel hediyelerin verildiği programa İstanbul Milletvekili Serkan Bayram, Endonezya Milletvekili Farida Vati Darlant, EKEV Başkanı Sadık Ağca, ERSİAD Eski Başkanı Gülbey Sezgin, Endonezyalı ve Erzincanlı çok sayıda davetli katıldı.
Şarkılar söylendi, hediyeler verildi. Erzincan'dan Endonezya'ya gönül köprüsü kuruldu. Buğday Tanesi Türkiye ve Endonezya arasında kurulan gönül köprüsünü Erzincan'a taşıdı. Erzincan Kültür Eğitim Vakfı düzenlediği programda Endonezyalı misafirlerini ağırladı. Vakfın tanıtıldığı programda Buğday Tanesi filminin kısa gösterimi de yapıldı. Programda yapılan konuşmalarda dostluk mesajları verilirken Erzincan ve Endonezya arasında gönül köprüsü kuruldu.
Saygıdeğer milletvekilim, bugün burada bugünü bize yaşattığınız için size şükranlarımı arz ediyorum. Misafirlerinize, öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Vakıfla Serkan Bayram hiç irtibatını kesmedi. Serkan Bayram kadar bu vakfa destek olan hiçbir burs yerimiz olmadı. Bu dönem Endonezyalı öğrencilerimize Erzincan Kültür Eğitim Vakfı'ndan burs olanağı tanıyacağız.
Bapak Ibu sekalian, kita sudah menyaksikan tayangan film dari Buğday Tanesi dan saya sudah menonton film ini 4 kali.
Teşekkür ederiz. Yani bu film bu çok şey, çok iyi bir film. Linda Hanım da 4 senede izledik Endonezya'da. Çok teşekkür ederiz çünkü bu yani çok rahmet, bir de çok dersleri de verdi bizim için, bizim hayatımıza için de. Tekrardan teşekkür ederiz Serkan Bayram Bey için de.
Satu hal yang kita pelajari dari film ini, tidak hanya untuk disabilitas tapi untuk kita semua, adalah semangat Pak Serkan sebagai bintang yang datang dari timur, kota Erzincan. Biarlah beliau menjadi bintang tidak hanya dari Erzincan tapi juga untuk Turki, juga untuk dunia.
En önemli ders bu filmden en önemli dersi yani sadece engellik için değil ama biz insanımız hepsine Serkan Bayram Bey için de yıldız gibi, bütün dünyaya yıldız gibi. Sadece engelli değil, bütün insanlar. Neden? Çünkü ihtiyaç, yani isteyen hayat olmak için, yardım olmak için o en önemli bir, pardon, insanlarımız için. O yüzden Serkan Bayram Beyefendi de Linda Hanım'dan çok saygı, yıldız gibisin. Bütün dünyaya Erzincan'dan ışık çıktı, yıldız gibi bütün dünyaya.
Bu güzel organizasyon için ekibimize, Endonezya'dan gelen öğrencilerimize, misafirlerimize, vekillerimize şükranlarımı sunuyorum. Anadolu'nun bir dağ köyünden başlayan bu kıvılcım, bu meşale, şükürler olsun şu anda dünyanın dört bir yanına yayılmış bir şekilde yoluna devam ediyor. Umut olmaya, ümit olmaya, ışık olmaya devam ediyor. Buğday Tanesi aslında tamamen bir iyilik projesidir. Bir engelsiz bir dünyayı kurma projesidir. Biz yaşadık, bizden sonrakiler bu sıkıntıları yaşamasın projesidir.
Etkinlik, Endonezyalı sanatçıların söylediği şarkılarla son buldu.
Saya stop mencintaimu, gawe aku di depan rumahku penuh gaya.